Çünkü sevmiyorum artık. Kendi kişiliğimi görsünler. Oyunları sevmiyorum artık ben. Oyunları sevmiyorum artık ben. <sighs> Neden Silent Hill videoları gelmiyor diyorlar. Bana ne Silent Hill'dan ya? Bana ne Silent Hill'dan ya? İnsan sevmem çok fazla. Çok fazla sevmem. Hep güler yüzlü davrandığıma bakma. Bu işi para için yapıyorum. Para benim her şeyim. YouTube'dan para kazanmak için her şeyi yapıyorum. Bekliyorum. 2-3 hafta video koyuyorum. Belki para gelir diye. Gelmiyor. Ne yapabilirim? Öyle bir kişiliğim var. Yani kamera karşısına geçince çok farklı bir insan oluyorum. Öyle birisiyim yani. Hani öyle diyebiliriz. Patates kamerayla yayın yapıyorum. Kameram yok. Düşün yani. Kameram yok bile yani. Hani bilmiyorum ne yapacağımı bilmiyorum. Ya artık kafayı yemek zorundayım ya. Kafayı yemek zorundayım düşün. Zorunluluk hissediyorum bu yani. Resmen zorundayım. Artık eski Tayfun Erkan yok. Artık Metal Gear Solid, Resident Evil, Silent Hill hiçbir yok. Devir kapanıyor. Bir devir başlatıyorum. Artık Pentakill'ler konuşacak. LOL konuşulacak. Dota konuşulacak benim kanalımda. Artık ben yokum. Eski Tayfun değil. Yeni dönem başlatıyorum. Bu söylediklerimi sadece biz bileceğiz. Sadece sen ve ben. Onun dışında hiç kimse bilmeyecek. Hiç kimse. Artık tek arkadaşım sensin. Her şeyi sana anlatacağım. Her hafta beraber konuşacağız. Her hafta bu konuları irdeleyeceğiz. Kimse bilmeyecek. Kimse. Welcome to Tayfun'un oyun serüvenleri.